Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bugün Weapon Craft Run oynayacağız arkadaşlar. Run. Ne diyeceğimi unuttum ya, kusura bakmayın lütfen. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bu kadar. O zaman hemen videomuza geçelim çok uzatmadan, çünkü siz çok uzattığım zaman sevmiyorsunuz ve izlemiyorsunuz zaten videomu da, neyse. O zaman direkt videomuza geçelim. Biliyorum çok saçma. Kusura bakmayın arkadaşlar, çok yüksek bir ses gelmiş olabilir. Hepinize şu an özür diliyorum. Hele hele kulaklık takanlara şu an üzülüyorum bile. Ya adamlar bir gidin ya. Evet, böyle bir oyun. Bu oyunda silahınızı genişletip bu mermileri doldurup bitirmeniz lazım. İşte hayır. Ondan sonra böyle yavaş yavaş gitmeniz lazım. Ben bitiremeyeceğini anladığım için direkt böyle paralar toplamaya çalışıyorum arkadaşlar. <clears throat> Ondan sonra böyle bırakıyorsunuz, dümdüz gidiyor böyle. Dümdüz gitsin diye bırakıyorum ben. Şu en sondaki silahı almaya çalışıyoruz. Bir kere kullanma şansınız var. O kadar. Reklam izlerseniz bir daha, reklam izlerseniz bir daha böyle. Upgrade yazıyor, ona basıyoruz. Çık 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 çık. Çık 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 çık. 20 ranch mı? İkisini de alalım ya. <laughs> Beyin bedava. Attık beyine. Beyin bedava. Şunu hiç yapamadım ve videoda ilk kez çıkacağım şu an. Bu mu ya? Ben bunun içinden mi çıktım? Aa, dur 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 dur. 1900. Tamam, girelim. Anne. Range mi gördüm ben orada? Abo. Ver bana buna 66. Uf. Kır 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 kır. Şöyle. Hayır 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 hayır. Hayır. Yine yapamadık. Başaramadık abi. Neyi başaramadınız? Neyse.
Evet, şimdi böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Tahminime göre buradan bir 4 adım daha yok, 5 adım daha gideriz bundan sonra. 5 adım diyorum. 1 2 3 4 5'i geçemez diyorum. Evet, bu da 5.'ye geçemedi. Tahminlerimde yanılmam. Direkt başlayalım. Ya bu zamanlayıcı ne oluyor? Yılımızı arttırıyor ama ben alamadım. Bu rate daha önemli aslında benim için. Rate yazan şey arttırıyor. Hızını arttırıyor. Diğeri de menzilini arttırıyor. Aa, beynine kullan diyor adam da. Kullanamadım. Başaramadık abi. Neyi başaramadın? Neyse. Şimdi telif melif yeri hiç uğraşamam diyecektim de silah varmış. Bak bu silah geldiğinizde de hepsini aynı anda sıkıyor. Büyük ihtimal ben 3 yılda aldım. Değişmedi silah. Tamam, böyle devam edeceğiz şimdi. Tahminime göre şöyle bir bakayım 100'den sonrasına. Bir 6 gider ya bundan sonra. Aynen, bundan sonra 6 gider diyorum. Bir dakika. 1 3 4 4. Şaka yapıyorum ya. Ya 5'te kaldı ya 6 ama öyle bir şey. Tam sayamadım arkadaşlar, siz sayın. Burada 2 dakika esneyeceğim diye bakamadım. Ya videoların çoğunda esniyorum zaten ya. Ne oluyor lan orada? Abi kıymayın ben abi. Abi gözünüzün yağını seveyim abi. Seni de kırak bari. Seni de alamayak. Ranca ranca yani ne değişiyor diyeceğim, hızları değişiyor. Al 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 al. Tamam abi, tamam abi, bir geçebilir miyim? Tamam. Şöyle yapacağım. Biraz para kazanak yani.
Tamam. Tahmin ediyorum. Bir dakika. Bundan sonrasına bakmam lazım. 4. 5'i geçemez. 1 2 3'ü geçemeyecek lan bu. Map, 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 map. O zaman bu da son elimiz olsun ya. Çok uzatmayalım videoyu. Hatta sizin için bunları arttırıyorum. Arttırıyorum. Arttırdım sonuna kadar. Hadi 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 hadi. Bir boka yaramadım. Çok güzel. Çok güzel. Müthiş. Oo, bayıldım şu an. Evet, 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 evet. Range çok güzel. Bak. Menzilimiz uzadı. Hızımız da çoğaldı. Başka daha ne isteyebilirim ki? Hadi aldım. Tamam. Şöyle yapalım. Evet. Şöyle bir bakıyorum. 5'i yine geçemez diyorum. Ya 4'te takılır. Ya da 5'te, bilmiyorum. 1. 3'te mi takılacak lan yoksa yine? 2 3. Dediğim gibi 4'te veya 5'te takılacak dedim ve öyle oldu. Rengi de arttıralım. Neyse arkadaşlar, bu videolukta bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın.